Akli dengesi yerinde olmadığı iddia edilen bir kişi AK Parti Yalova İl Binası girişine çekiçle saldırarak tabela ve camları kırdı.
Gruba at, gruba. Yıldız grubuna at, tamam mı?
Alınan bilgiye göre Çeşme Sokak'ta AK Parti İl Binası'nın bulunduğu iş hanının önüne gelen Bedir Ü, burada parti tabelası ve iş hanı kapısının camlarını çekiçle tahrip etti.
203, 200.
Zanlı ardından olay yerinden uzaklaştı. Zanlı sonrasında ise Fatih Caddesi Eğitim Sokak'ta bulunan bir iş yerine yine çekiçle saldırı yaptı. Zanlı polis tarafından kısa sürede yakalandı. Şahsın kişisel bozukluk tanısı konularak daha önce tedavi gördüğü fakat tedavisini yarıda bıraktığı öğrenildi.